Merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lavaş yapacağım. Bunun için 1,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kabıma aldım. 1 çay kaşığı toz kuru mayam var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Kaynatılmış sütün üzerinden aldığım 1 kase kaymağım var. Siz hazır kaymak da kullanabilirsiniz isterseniz. Ve burada 3 su bardağı unum var. Unumu kontrollü ekleyeceğim. Eğer yeterli gelmezse tekrar ilavesini yapacağım. Şimdilik 3 su bardağı un ölçtüm ben. Öncelikle sütümün içine mayamı alıyorum. Tuz. Kaymağı alıyorum. Önce bir malzememi karıştıracağım, sıvı malzememi. Ramazan da yaklaşırken lavaş tarifi vermek istedim size. Eminim sahurda işinize çok yarayacak. Daha sonra unumu ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. 3 su bardağı unun tamamını boşalttım. Ben normalde göz kararı yapıyorum ama ölçmeden. Şimdi size gösterebilmek için ölçerek yapıyorum. Biraz daha un ilave etmemiz gerekecek. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Şu şekilde iyicene yoğurun. Hamur elinize yapışmayana kadar. Bir bardak daha un ilave ettim ben. Yani toplamda 4 su bardağı un ilave etmiş oldum. Hamurum gayet güzel yoğruldu, toparlandı. Şimdi ağzını kapatıp bir 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra bezelere ayırıp pişirmeye başlayacağız. 10 dakika dinlendirdiğimiz bezeleri tezgahımızı unlayarak açmaya başlıyoruz. Şu şekilde hamuru ters düz yaparak bastırmadan bu şekilde açabilirsiniz. Bu kadar. Gayet güzel incecik bir hamur oldu. Hamurların tamamını böyle açacağız. Açtığımız hamurları ısıttığımız teflon tavada pişirmeye başlıyoruz. Sık sık çevirin şu şekilde bir spatula yardımıyla. Gördüğünüz gibi göz göz olmaya başladılar.
Hemen arkasını çeviriyorum. Çok güzel oldu. Yine aynı şekilde çevirerek pişiriyoruz. Yeterli bu kadar. Hamurlarımızı bir mutfak bezinin ya da buzdolabı poşetinin arasına koyun pişirdiğiniz hamurları kurumaması için. Arkadaşlar lavaşlarımızın hepsini pişirdik. Şu şekilde göstereyim size. Yumuşacık, çok güzel lavaşlar elde ettik. Gördüğünüz gibi hiçbir yırtılma olmuyor, kırılma olmuyor. Bu şekilde umarım siz de en kısa zamanda yapar ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Yorumlarınızı lütfen videomun altına eksik etmeyin. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.